Mücevher varken pul neye yarar? Aslını bilmeyen kul neye yarar? Herkes bir yol tutmuş gidiyor ama Allah'a gitmeyen yol neye yarar? Özün neyse sözünde o olsun. Ahlakın yüzünden okunsun. Ey gönül, ses etme bekle. Ya nasip de Rabbine bırak. Karıncaların sesini duyan Rabbim, şüphesiz gönüllerin feryadını da duyar. Kalk, silkelen, kendine gel. Umutsuzluğa sarılma. Umutsuzluk şeytandan, ümit etmek ise Allah'tandır. Kendini niye yalnız hissediyorsun? Allah hiç yarattığı kulu yalnız bırakır mı? Aşk nasip işidir, hesap işi değil. Aşk adayıştır, arayış değil. Sen adanmış ve yanmışsan bu uğurda, aşk sana uzak değil. Kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman bilmem, yeter ki o kapıda durmayı bil. Unutma, başına gelen kötü şeyler oturup üzülmen için değil, güçlenip ayağa kalkman için. Olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmem dersin, düşersin. Şaşmam dersin, şaşarsın. Öldüm der durur, yine de yaşarsın. Suskunluğumu mazur gör sevdiğim. Adını dudaklarımdan çıkarmak bile paylaşmaktır seni. Ey can! Hiç kimseye hak ettiğinden fazla değer verme. Ya onu kaybedersin ya da kendini mahvedersin. Sevgili dostlar, ben Hacı Nayır, dualarınızda olmak dileğiyle. İnsan sabır ile insandır. Sabır ise sırdır, ardır, sınavdır. Yolun var mı da yoldaş bulamadım diye feryat ediyorsun? Gönlüne erdin mi de gönüldaşın nerede diye sızlanıyorsun? Önce kendini bir bul bakalım. Ayağında diken yarası olmayan sinesine gül kokusu süremez.
Çekemezsen gülün nazını, ne dikene dokun ne gülü incit. Sahrada Mecnun değilsen ne Leyla'yı çağır ne de çölü incit. İnsan odun değil ki kırıldığı zaman ses çıkarsın. İnsanları iyi tanıyın. Her insanı fena bilip kötülemeyin. Her insanı da iyi bilip övmeyin. Mecnun değilim dost, lakin çağırsan çöllere gelirim. Bir kişi Allah'tan başka kimseye ihtiyacı olmadığına inanırsa, Allah da onu başkasına muhtaç etmez. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olunuz.